Hayır oğlum, örümceğe diyordum.
Aynen. O altı strength, altı stamina.
O, altı stamina, altı strength.
<laughs> bir, iki, bir. Bir can can ya.
Canavar gelirse havaya kalkıp röveşat atmamız lazım.
<laughs> Kuru kafa gelirse dördümüz tutam indirim.
Harbiden. Şey değil mi? Kapıyı bir açıyoruz, kapı kırılıyor ama.
<laughs>
Hulk.
Öyle olacak zaten.
Ya dur, escape. Ha.
Bana bilmediğim şeyler anlat.
Dur.
Ana, hiç range'imiz yok ya Asım.
Ne yok?
Range yok hiç.
Zekalı.
Nerede? Nerede diye arkadaşlar.
Hı.
Bu mal üç üç K'lık şeyi duvara vurup patlattı.
Duvara vurmadım, kapıya vurdum.
Kapıya vurdu. Neyse artık.
Çok şey fark etti amına koyayım.
İlk insan ya. İlk insan.
<laughs> Kapıya vurdum diyor. Çok şey fark etti.
Nasıl atıyorsun ama?
Ananı sikeyim, buradan yüzde bir milyon düşeriz. Al işte.
Oğlum.
Allah Allah.
Oğlum Yusuf arka tarafta boşlukmuş ya. Ananı sikeyim.
İzzet D C'den kov ha.
Ben öldüm ya, Yusuf ölmedi.
Aga araba nerede?
Dur. Bilmiyorum, tava var.
Yok ki.
Mavi.
Sen niye oraya götürüyorsun?
Ne bileyim araba sende.